Teşekkür ediyorum başkanım. Türkiye tarihinin en yüksek genç işsizliğini yaşıyor. Anne babalar binbir emekle çocuklarını okutuyor, eğitiyor. Sıra iş bulmaya gelince iş yok. Çünkü AKP'nin istihdam artıracak bir tane politikası yok. AKP'nin ekonomi politikası kendi yarattıkları bir avuç zengini daha zengin etmek, geriye kalanları da sömürmek üzerine kurulu. Genel Başkanımızın önünde yer alan bilimsel raporlar çok çarpıcı bilgiler veriyor. Türkiye'de 22,7 milyon çocuktan 7 milyon 662 bin 807'si aç kalıyor. Okula gitmesi gereken 520 bin çocuk işte giderken 87 bin çocuk iş arıyor. 346 bin çocuk ne eğitimde ne de istihdamda yer alıyor. İnanılmaz rakamlar bunlar. AKP iktidarının buna yönelik bir politikası var mı? Yok. Çocuklarımız eğitim alamıyor. Ailesi eğitime gönderilen çocuklar açlıktan derslerine odaklanamıyor. Gelişmeleri için yeterli besini bile alamıyorlar. Türkiye'de milyonlar yatağa aç girerken 3500 TL emekli maaş aylığı ile geçimler oluyor mu? Olmuyor. Millet çocuğunun beslenme çantasını doğru düzgün bir şey koyamamaktan şikayet ediyor. Sarayda da lüks, şatafat ve israf sürüyor. Yandaşlara döviz garantili ödemeler devam ediyor. 3-5 maaş saltanatı hala devam ediyor. Örtülü ödenek harcamaları rekor kırıyor. Neden? Bu düzen böyle gitmez. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın iyi beslenmesi, iyi eğitim alması, çağdaş dünya ile rekabet edecek iş kollarının sağlanması bir devletin asli sorumluluğudur. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu koşulları sağlamak birinci görevimiz olacaktır. Teşekkür ediyorum.